Merhaba arkadaşlar. Bugün ceylan gözlerimizin yıkama günüdür. Haftada bir gün, on günde bir yıkamak zorundayım. Çünkü yazın çok sıcaklarda minik minik beyaz sineklerin saldırısına uğruyor eğer yıkamazsam. O yüzden mecburen bazı kürlerle su karışımıyla beraber yıkamak zorundayım. Bu arada bayram da bitti. İşler başladı. Herkes işlerine başladı. Çalışmaya başladı. İnşallah mutlu ve huzurlu geçmiştir. Beni soracak olursanız çok sakin geçti. Çocuklarımla, eşimle evde geçirmeye çalıştık. Çünkü rahatsızlığımdan dolayı çok fazla sağa sola gidemedim. Eşim de çalışıyor zaten. Vakti yok. Ne yapsın? Mecbur. Gıda sektörü biraz zordur. Sürekli çalışmak zorundasınız. Evet, çiçeklerimize geçelim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle on beş litre su var burada. Dün hazırladığım bir çayımız var. Bildiğimiz bir çay suyu. Şöyle bir bardak. Şöyle bir bardak on beş litreye karıştırdım ve yıkadım. Şu anda iki tanesi kaldı zaten. Çünkü tek elle iş yapamadığım için zor oluyor. Ee, yıkarken yapraklarına bir taraftan su dökeceksiniz, bir taraftan şöyle altlarına doğru, çünkü sinekler alta doğru geçiyor. Orada yuva yapıyor. Şöyle altlarına doğru her su döktüğünüzde diyelim ki bir su döküyor. Siz de her seferinde böyle yaprakların altına ellerinizi böyle değdirmeye çalışın. Yani zor değil, hemen beş on dakikada bitiyor zaten. Şöyle yıkadım zaten bunları önceden. Yani diyelim ki su döküyorsunuz şöyle. Daha geçen haftada e, başka bir kür uygulamıştım. Onu da yapınca inşallah onunla da ilgili anlatım yaparım. Şöyle hiç korkmayın yani bir şey olacak veya hastalanacak diye korkmayın. Çünkü çok az zaten, bir bardak açık. Açık. Şöyle dökerken kesinlikle çiçeklerine değdirmeyin. Farkındaysanız zaten şu anda çiçekli değil. Sadece şu üç tanesi çiçekli.
Onlara da değdirme, değdirmemeye çalışıyorum. Çiçeklerini çünkü hiç suyu sevmiyor. Kötü oluyor çiçekleri. Güneşi de sevmiyor. Şunun çiçekleri hemen hemen kırk günden fazladır çiçekli. Ama artık almak istiyorum. Küçüktü, minicik zaten, bunları tohumdan yetiştirmiştim. Her biri şöyle bir parmak gibiydi. Şöyle minicik minicik. Bakın ufacık olduğu halde çiçek açmış. Şöyle göstereyim. Kendisi bir parmak kadar bile yok yani. Büyüdüler bunlar. Ufacık bir şeydi bunlar, minik minik. Saksılarını dolu dolu. Görüyorsunuz. Artık saksı görünmüyor maşallah. Minicikti. Geçen ay gösterdiğimde çok küçüktü. Bunlar da çok yeni yeni dallandı. Şöyle. Şu ikisi hariç, şu üçü hariç, şu beyaz, şu üçü hariç bunlar komple tohumdan yetiştirdiklerim. Büyüdüler maşallah. Şu da kırk gündür çiçekli mesela. Bunu bilerek aldım. Hızlı şekilde şey yapsın. Artık şunları da aslında alabiliriz. Yani biraz şöyle göstereyim. Hemen çiçeğin altından ki zarar vermemek için. Şöyle. Gördüğünüz gibi hemen çiçeğin altından aldım. Çünkü tomurcuğu nereden atacağını bilmiyorum. Yani şu anda tomurcuk nereden atılacak belli değil. Hiç korkmadan şöyle döküyorum suyunu. Dün su vermedim. Susuz bıraktım bilerek ki bugün yıkamak için. Şu iki aydır olmadı. Daha herhalde kırk gün oldu ben alalı. Tahminimce. İki sefer budama yaptım. kırk gün içinde iki sefer budama yaptım. Komple iri iri yapraklarını aldı. Çünkü iri iri yapraklar, dolu dolu yapraklar yazın maalesef komple sineklenme yapıyor. Çiçeğinizi kaybedersiniz. Yani bol yaprak görünüyor derken hatta tomurcuklarını da kaybedersiniz. Tomurcukları da açmadan kötü oluyor. Yani gördüğünüz gibi hiç korkmadan suyu döküyorum. Sadece e, bu kürü bu şekli ceylan gözlerde uyguluyorum. Diğer sardunyalarımda uygulamıyorum. Bir de e, bir tane şurada ortancam var. O da böceklenme yaptığı zaman sadece çay suyuyla, açık suyla karıştırıyorum, yıkıyorum. Böceklenme yapıyor baharda çünkü tam çiçek açmadan böcek sarıyor, hastalanıyor. Çok da iyi geliyor yani. Şöyle.
Şunu gördüğünüz gibi aşağı yukarı uzun zamandır çiçekli bu. Uzun zamandır çiçekli. Diyeceksiniz ki çiçekler hiç dökülmedi mi? Döküldü. Çiçekleri döküldü. Dokunmadım. Dökülen çiçeklere de dokunmadım. Şöyle bıraktım üstünde. Sadece şuradan şuradan aldım. Ve çünkü onun tomurcuğu nereden atacak hiç belli olmuyor. on gün çiçeksiz kaldı. on gün çiçeksiz olduktan sonra küçük küçük minik minik tomurcukları vardı. on gün sonra komple açmaya başladı. Havanın ısınmasıyla, güneş görmesiyle. Gördüğünüz gibi şu anda üstü çiçek dolu. Şunun üstü tomurcuk dolu. Şurada tomurcuk dolu. Bunlar da hazırlanıyor açmaya. Bu sene kırmızılar beni çok mutlu etti. Çok çiçeklendi bu sene. Onu da komple yıkadım. Şöyle komple su dökerken elimi altına, yaprağın altına mutlaka değdirmeye çalışıyorum. Çünkü orada yuva yapmış olabilir, yumurta bırakmış olabilir. Yani hasta eder çünkü. Kaybeder, farkına bile varmayız. Yazıktır emeklerimize. Emeklerimize yazıktır çünkü. O kadar uğraşıyoruz. Bazı şeyleri de göze alacağız mecburen. Pempişim de büyüdü, dallandı. İkinci çiçeğini çok fazla iri iri açmadı ama sanki daha çok çiçeklenecek üstü. Daha çok çiçeklenecek. Dallandı olduğu gibi. Şu anda tomurcuk dolu üstü. Tomurcuk dolu. Açacak komple. Eğer ben bunu biraz daha erken yapraklarını almış olsaydım belki daha da erken çok çiçeklenecekti. Yap, yapraklarına kıyamıyordum ama sonra mecbur kaldım. İki sefer. yirmi gün içinde iki sefer yapraklarını şu anda görüyorsunuz. Dolu dolu tekrardan yaprak oldu. Ve tomurcuk da oluştu. Bunların dibine çay torfu koyuyorum. Zaten çok seviyor. Asitli toprağı seviyor. Daha önce de anlatmıştım. Ceylan gözler asitli toprağı seviyorlar. Toprak seçmezler ama asitli toprağı daha çok seviyorlar. Daha çok tomurcuk, daha çok çiçeklenme oluyor. Hatta e, yaprakları bile daha çok hızlı büyüyor, hızlı şey oluyor yani canlı oluyor.
Tohumdan yetiştirmenin ayrı bir zevki var. Şunlara bebişlerim gibi bakıyorum. Çünkü tohumdan yetiştirdim ya bunları. Şöyle bak. Bu beyaz mor. Burada iki fidem beyaz mor, iki fidem de şöyle beyazdır. Çok güzel oluyor yani, değişik oluyor. Şu da küçüğü mor açtı ama diğer fidemiz daha açmadı. O sadece sürgüne hazırladı kendini. Çiçeği hazırlamadı. Çok küçük olan çiçeği hazırladı. Öteki çiçek hazırlamadı. Çünkü kendi gücünü sürgüye, sürgülerine verdi. O daha fazla çiçekli olacak. Şöyle anne, anne, anneye de bakalım. Çünkü bu annedir. Ağaç oldu. Ağaç gövdesine döndü. Karanlıkta görürsek yer. Üçüncü senedir herhalde bizimle beraber. Üç yaz oluyor. O da hemen hemen kırk gündür çiçekli. Çiçeklerini açtığı zaman yaprakları görünmüyordu. Full çiçekliydi. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Sağlık ve sıhhatli kalın. Kendinize iyi bakın. Beğeni ve yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederim.